Evet, bugünkü üçüncü dersimiz matematik çocuklar. Dünkü konumuzu kısaca hatırlayalım. Kesirlerde bütün ve yarımı anlatmıştık. Ee, bütün ve yarımın etkinliklerini bir kısmını burada yaptık. Bir kısmını da size yapmanız için görevlendirmiştik. İkinci sorudan itibaren görevlerimiz işaretli olan yarım yiyeceklerin boyanmasıydı. Üçüncü de bir bütün iki yarım ederdi. Yarım boş bırakılmıştı, onu yazacaktınız. İki yarım da bir bütün eder şeklinde cevabınızı verecektiniz. Lütfen kitaplarınızdan kontrol edin. Dördüncü sorunun cevabı bütün olanı bütüne, yarım olanı yarıma götürmekti. Beşinci sorunun cevabı yarımın karşısına bir yarım, herhangi bir şeyin yarımı. Yine aynı yarımın bütün olan bölümüne de aynısının bütününü çizecektik. Altıncı soruda nesnelerin altına bütün ve yarım ifadelerine uygun olanları yazdınız. Bütün, yarım, yarım, bütün. Yedinci soruda çikolatayı ister böyle ister bu şekilde ayırın diye söylemiştim. Ben bu şekilde ayırdım. Sizler de nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Sadece önemli olan iki eş parça olması. Evet, sekizinci sorudan itibaren devam edelim. Aşağıda bütün olarak verilen nesneleri yarımlarla, yarımları ile eşleştiriniz. Bütün olan ekmeği yarım olan ekmekle kendisi eşleştirmiş. Bir tane de ben yapacağım. E, yapacağım örnek en uzaktaki olsun. Ne olsun? Limon olsun. Bütün olan limonu diğer yarımıyla eşleştirmek için hiçbiriyle karışmaması için alttan götürüyorum. Şeklinde eşleştiriyoruz. Diğerlerini siz yapıyorsunuz. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki geometrik şekillerden her birinin yarısını boyayınız diyor. Yarısını. Ee, bunun için cetvel kullanabilirsiniz çocuklar. Ben örnek olarak bir tanesini yapmak istiyorum. Cetvelimiz de biraz uzun ama olsun. Siz daha küçük bir cetvel kullanın. Şeklimin yarısını ortalama olarak buldum. Çiziyorum. Ve özür diliyoruz Kaan Bey. Ee, yarısını boyuyorum. Örnek olarak bir tanesini ben yaptım. Diğerlerini de siz şu şekilde, şekilde ayırabilirsiniz. Üçgende çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bunun yarısını bulurken tam isterseniz birlikte yapalım bunu da. Köşeden geçecek şekilde noktalı bir şekilde ayırıyorum. Bu şekilde yarımını bularak yarısını boyuyorsunuz. onuncu soru şöyle. Verilmiş olan yarım şekli bütüne tamamlamamız isteniyor. Daire şeklindeki yarımın tabii ki diğer yarısı kutusunu işaretlediğimiz yarımdır. İkisini birleştirirsek bir bütün elde ederiz. İki yarım bir bütün eder. on birinci soruda yine e, yarımı verilmiş olan şeklin bütüne tamamlayacağız. Tabii ki bu ikisiyle tamamlayamayacağımıza göre cevap üçüncü şeklimiz oluyor. Bazı öğretmenlerimiz e, bütün yarımın yanında çeyrekleri de anlatmışlar. E, bizim kitabımızda yok ama ben de hızlı bir şekilde size anlatayım. Çocuklar, Bütün, tam, bütün. Elimdeki kağıt bütün. Bunu iki eş parçaya ayırırsam yarım, yarım. Bir bütün, iki yarım eder. Bir de çeyrek kavramı geçiyor. Bizim kitabımızda olmasına, olmamasına rağmen ben yine de göstereyim. Biz eğer elimizdeki yarımları da tekrar ayırırsak, yani bir bütünü dört eş parçaya ayırırsak her birine çeyrek diyoruz. Bir bütünün dört eş parçaya ayrılmış haline ne diyormuşuz? Çeyrek diyoruz. Şöyle yan yana koyalım. Bütünümüz, yarımımız ve çeyreğimiz. İki yarım bir bütün eder. Dört çeyrek bir bütün eder. Peki iki çeyrek kaç yarım eder? İki çeyrek bir yarım eder. Bu soruları tekrar ederek evinizde çalışın. Bugün e, öğretmenlerimizin hazırlamış olduğu çalışmalardan size göndereceğim. Lütfen onları da matematik defterlerine düzgün bir şekilde yazmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.